Ecre neredesin? <laughs> Hay, ben geliyorum Ecre. Geleyim mi? Geliyorum. Kapat bakayım gözlerini. Hoppa! Ben geldim. <laughs> Gel sarılalım. Gel gel. <laughs> Nasılsın? Beni tanıdın mı? Ben Hayri, Rafadan Tayfa Hayri. Seninle bugün oyun oynamaya geldim. Evet, bugün seninle ne oynasak acaba düşünüyorum, düşünüyorum. Buldum. Ecre, seninle saklambaç oynayacağız. Evet, ben burada sayacağım. Sen saklanacaksın. Anlaştık mı? Kaça kadar sayacağım? beş mi? on beş mi? on beş mi? Tamam. Hadi sen git, ben sayıyorum. Hadi saklan. bir, iki, üç. Bakayım nereye gitmiş. <laughs> Ay, gittiğin yeri gördüm. Ama onu hemen bulmayacağım. Şimdi bakayım neredeymiş. on dört, on beş. <laughs> Hey, Ecre neredesin? O Ecre nerede acaba? Haydi bakalım bu içeriye gidelim, onu bulmaya çalışalım. Ecre neredesin? Bakayım burada mı? Aa, burada yok. <laughs> Nerede acaba? Yoksa kapının arkasında mı? Ha! Burada da yok. Ecre İfa neredesin? Kesin bu çiçeğin arkasına saklandı. Bakayım çiçeğin arkasında mı? <gasps> Burada da yok. Hmm. Çok güzel saklanmış Ecre İfa. Nasıl bulacağım ben onu? Yanımda şimdi Mert olsaydı, Akın olsaydı, Kamil olsaydı ondan yardım isterdim. Şimdi tek başıma onu bulamıyorum. Arkadaşlar nereye saklanmış olabilir ki? Bakayım yoksa, yoksa bunun altına mı? Burada da yok. Ben Ecre'yi bulamıyorum. Umarım onu birazdan bulabilirim. Yoksa mutfağa mı saklandı? Gelin bakalım. Neredesin Ecre Hifa? Ha, Ecre'yi bulacağım şimdi. Kesin buradaki eşyaların içine saklandı. Bakalım bu evin içinde mi? Hop! Ecre neredesin? Burada da yok. Allah Allah, nereye gitti bu çocuk yahu? Ecre neredesin seni küçük fındık? Gel bakalım, burada olabilir mi? Bulacağım onu. <laughs> Ecre. Buradasın. Aa, evin çatısında da yok. Hıh, nerede acaba? Yoksa buradaki mammaların yanında olabilir misin? <gasps> Ecre'yi buldum, yaşasın.
Aa, soba yapmaya mı gittin yoksa? Ecre, Ecre nereye gittin? Ecre İfa. Neredesin? Aa, yine kaçtı bu. Aa, orada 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 buldum buldum buldum. Burada burada. Ecre merhaba. Seni buldum. Şimdi sana bulduğum için şeker vereceğim. Çak. Hazır mısın? Şeker getireyim mi sana? Hemen getiriyorum. Kapat gözlerini. Hemen geliyorum. Ecre, hazır mısın? Sana şeker vereyim mi? Peki sen Rafadan Tayfa'yı seviyor musun?
Bir.
İzliyor musun bizi?
Bir.
Ne izliyorsun? Hangimizi daha çok seviyorsun? Hayri'yi mi yoksa Kamil'i mi?
Tam.
Kamil mi? Peki beni seviyor musun Hayri'yi?
Bir.
Ben de seni çok seviyorum. Gel sana bir kere sarılayım. Canım benim. Oo, çok tatlısın sen. Bugün benimle oyun oynadığın için sana çok teşekkür ediyorum. Ve sana bir hediyem var. Vereyim mi? Bu hediyeyi canım arkadaşım Kral Şakir sana yolladı. Biliyor musun?
Bir.
Veriyorum. Hop bak. Sana Kral Şakir bunu yolladı. Afiyetle ye, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Kamil'in bana ihtiyacı varmış. Markete bir sürü sipariş gelmiş. Ona yardım etmeye gidiyorum. Biraz da onları yerim. <laughs> Kendine iyi bak. Gel seni bir öpeyim. Öpeyim sonra açarım. Bir de diğer yanaktan. Sen de beni öp. Öp. Bir kere öp şuradan lütfen. <laughs> Ay, çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz, tamam mı?
Uma.
Arkadaşlar görüşürüz. Sen de bay bay yap arkadaşlara.
Evet.
Hoşçakalın. Ben gidiyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün Ecre ile çok önemli bir işimiz var, değil mi Ecre? Bugün seninle ne yapacağız? Komşunun bebeğine bakacağız. <laughs> İnşallah bebeğe bakabiliriz. Çok ağlamaz değil mi Ecre? Şimdi gidelim de bebeği alıp gelelim seninle, tamam mı? Haydi gidelim bakalım. Neredeymiş bu bebek? Bakalım. Bak. Sevgi bebek. Oy maşallah maşallah. Ne kadar da güzelmiş bu bebek. Uuu, yerim seni. O ağlıyor. Hemen ağlamaya başladı. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? Ağlama bebek ağlama. Ağlama bebek ağlama. Ece neden ağlıyor bu? Acaba karnı mı acıktı? Ona hemen mama hazırlamamız lazım seninle. Hadi koş. Mama hazırlayalım. Koş. Ağlıyor. Ee, Ecre nereden hazırlayacağız mamayı? Ecre bala. Mama sandalyesi buldum burada. Hay. Gel bakalım otur. Ağlama, tamam, yemek yiyeceksin, dur. Ay. Ay gıdıklanıyor mu? <laughs> Gıdıklanıyormuş, Allah Allah. Bu ne? Önlük mü takacağız? Tamam, gel buna bir önlük takalım seninle. Gel bakalım. Bebek üstünü pisletme. Pisletirsen ben yıkayamam senin üstünü. Şuna önlük takalım. Gel bakalım. Aferin Sevgi bebek sana. Bebeğin adı Sevgi'ymiş, biliyor musun Ecre? Ecre biberondan niye sütünü içiyorsun bebeğim? Ver, bebek içecek, ver. İçir bakalım. Hadi içir. Piş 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 piş. Ne oldu, ne oldu? Sütü beğenmedi. Bak bakayım, yoksa süt sıcak mı Ecre? Getir bakayım. Wow, çok sıcak bu, nasıl içecek bu sütü bu? Bunu soğutmamız lazım. Nasıl soğutacağız? Hadi bakalım soğut. Böyle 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 salla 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 salla. Üfle üfle üfle. Üfle Ecre. Üfle bakayım nasıl üflüyorsun. Üfle bakayım.
Bitti.
Üfle üfle.
Bitti.
Hadi içir bakalım şimdi Sevgi'ye, getir. Getir bakalım Sevgi'ye, içsin. Oh çok güzel. Heh, karnı doydu mu acaba? Dokun bakalım doymuş mu? Oh. Biraz daha içsin. Biraz daha iç Sevgi. Ecre. Ecre bir koku geliyor. Eyvah. Ecre İfa. Sanırım bebek altına yaptı. Ne yapacağız? Altını mı değiştireceğiz? Peki nasıl değiştireceğiz? O zaman mama sandalyesinden bunu alalım. Odaya götürelim ve altını değiştirelim, olur mu? Sen git bize bez ve ıslak mendil getir. Haydi bakalım. Ha hay, çok güzel olacak. Gel bakalım bebek. Senin altını değiştireceğiz. Dur şu önce önlüğünü çıkartalım senin. Hoppala, gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa. Ecreifa. Ecreifa. Ay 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 bebek, ay bebek bebek. Piş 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 piş. Hadi getirdin mi? Hadi gel bakalım, altını değiştirelim. Geç bakalım şöyle. Önce ne yapacağız? Altındaki bezi çıkartacağız. Dur bakayım çıkartayım. Oo, o şurada bir yerde olacak. Aldım. Çok pis kokuyor. Hemen yeni bezi takacağız. Ver bakalım. Bu yeni bezi nasıl takacağım ben?
Altına mı takacağız? Nasıl olacak? Tamam dur takayım, yardım et bana. Önce kıyafetini şöyle yapalım. Bezi şöyle atalım altına. Evet. <laughs> Gel bakalım. Bunu da böyle alıyoruz. Taktık. Bezi oldu. Ay dur. Dur, bezi oldu bunun. Allah Allah Allah. Ay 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 tamam. Heh. Oldu. Bezini değiştirdik. Çak. Ay çok kötü. Bunu götür hemen. Oradaki pis bezi de at çöpe, koş. Heh, ben şimdi bunu uyutmam lazım. Nasıl uyutacağım ben bunu? Ben arkadaşlar ben ninni söylemeyi bilmiyorum. Nasıl ninni söyleyeceğim? Sen biliyor musun Ecre Hifa? Gel ninni söyleyelim bunu. Ne söyleyelim? Ee, hadi söylüyorum. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüz. Yok. Bununla uyumaz ki. Ee, ne söylesek? Buldum. Arı vız hız pız, arı vız vız. Bu da mı olmaz? Hangisini söyleyeceğiz? Ha, ben ninni bilmiyorum. Sen biliyor musun? Sen ne mi bilmiyorsun? Dandini dandini mi? O nasıl söyle? Ne söyle bakayım? Sen mi söyleyeceksin? Hadi söyle. Hadi ben de pış pış yapayım. Söyle hadi. Dandini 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 ha ha hay dandini dandini dandini. Uyudu mu bakalım? Uyumuş. Bakar mısın? Gözlerini kapamış Ecre Hifa. Uyudu bebek. Ben bu bebeği yatırayım. Hemen uyusun, tamam mı burada? E e e e. Piş, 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 piş. Uyu bakalım bebek. Ecre Hifa, bunun üzerine bir şey örtmemiz lazım. Yoksa üşüyüp hasta olabilir değil mi? Koş onun üzerine örtü getir. Hadi koş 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 örtü getir gel kızım, hadi bakalım. Ecre Hifa getir örtüyü. Getir örtelim üstüne, ver. Ver bakalım, ört üstünü üşümesin. Ha, tamam. Haydi bakalım bebek uyu. Ee, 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 Ecre, biz de seninle çok güzel bir kahve hak ettik. Gel seninle kahve içelim. Olur mu? Haydi bakalım gidelim. Koş mutfağa gidelim, kahve içelim. Haydi bakalım. Evet Ecre Hifa, hadi hazırla bakalım kahvelerimizi. Koy bakalım, önce tabaklarını koy. Aferin. Diğer tabağı da koy. Evet, fincanlarımızı da vereyim sana. Al bakalım fincanları da. İki. O, içine koy, içine böyle koy.
Oh, çok güzel oldu. Bir de yanına pasta koyayım ben sana. Sen gel otur otur gel. Gel sen buraya otur. Sen çok yoruldun bugün. Otur bakalım. Sana Hayri abin çok güzel bir tane pasta verecek, tamam mı? Haydi bakalım otur şöyle. Heh. Bir tane bir dilim pasta sana şöyle koyayım bakalım. Al sana bir tane. Bu da benim pastam olsun. Bunu elimizle mi yiyeceğiz? Hayır. Ne lazım? Evet, çatal lazım. Burada çatal nerede var? Çatal. Kaşıkla yesek? Aa, bir tane çatal buldum. Al bu çatal senin olsun. Bütün çatalların bulaşıkmış Ecre İfa. Ben kaşıkla yemeği tercih edeceğim, tamam mı? Haydi bakalım. Hemen yiyelim çocuk uyanmadan. Nam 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 nam, çok güzel olmuş. Nam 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 nam. Harika olmuş. Ha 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 hay, bayılırım ben pasta yemeye. Nam, nam, nam. Hmm, çok güzel olmuş. Biraz da kahvemi içeyim. Oo, çok güzel. Çok yorulmuşum. Çok yorulmuşum yahu. Sen de beğendin mi? Güzel mi pasta? Hmm, mis mi? Eceyfa, bebek ağlıyor, uyandı, koş. Evet koş bebeğin yanına, koş koş, ben de geleyim buraya toplayayım. Ben gelene kadar ona pış pış yap, tamam mı? Koş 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 koş. Ay çok ağlıyor, ben de geliyorum, koş Allah'ım. Ağlama bebek, geliyoruz, dur. Vay bu bebek yine niye uyandı ya, salla hadi. Eee, ee, ee. Pış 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 pış. Ee, ne oldu? Hadi. Ee, ee, ee. Of, annesi gelse de alsa bir an önce. Nerede bu annesi? Hemen ona telefon açmalıyım. Annesi gelsin artık. Çünkü bebek durmuyor değil mi Ecreifa? Arayalım mı annesini? Hemen ben gidip telefonumu alıp annesini arayacağım. Telefonu aldım, arıyorum. sıfır, beş, üç, yedi, sekiz, dokuz, on iki, bir. Tamam. Çalıyor, çalıyor, çalıyor. Sen buna pış pış yap. Ee, ee, ee. Alo. Selam. Ben Hayri, bebeğinize bakanım. Ee, bebeğiniz çok ağlıyor. Lütfen eve gelir misiniz? Biz çok yorulduk değil mi Ecre? Annesi gel artık. Geliyor musun? Tamam. Teşekkür ederiz. Şimdi bakayım. Hmm, uyumuş. Şşş, sessiz konuş. Tamam. Ecre, şşş.
Şşş, tamam. Hadi bekliyoruz. Çabuk gel. Ecrefa annesi geliyormuş. Oley yaşasın. Geldi mi? Kapı mı çaldı? Hadi bir an önce bebeği annesine vermeye gidelim. Al bebeği kucağına sen. Al hadi götür. Götür, ben geliyorum. Hadi çabuk çabuk. Ne oldu? Çok mu ağır bebek? Ver bana, ver o zaman. Ver ver. Ver bakalım bana. Ha. Aferin benim bebeğim. Ağlama. Ee, kırmızı balıktan gini tantuni arı vıc vıc. <laughs> Haydi. Haydi bebeği verelim biz. Annesi gelmiş. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Biz çok yorulduk. Ee, görüşürüz. Ece bay bay yap arkadaşlara. Hoşça kalın. Biz çok yorulduk. Sonra uyuyacağız. Aa, yine ağlıyor bu. Ece koş. Yine ağlıyor bu. Ağlama bebek, ağlama. Aa, Ece koş, arkada kalma. Koş koş koş. Biberon hazırla, bir şey hazırla. Koş. Koş mutfağa koş.
Merhaba.
Ecrefa.
Eyvallah.
Neredesin canım?
Buradayım.
Geleyim mi yanına?
Sen.
Ben kimim biliyor musun? Ben... Aa, geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Hoppala. Ben Rafadan Tayfa Kamil'im. Çak. Nasılsın canım?
Emotum.
Ne var ne yok?
Aa.
Baktım benden sipariş vermişsin. Hemen sana siparişini getirdim. Oo! Bunda ne var merak ediyor musun?
Yok.
Şimdi sana bunu açacağım. Sepetimi bak. Alışveriş sepetim nasıl, güzel mi? Beğendin mi?
Geldim.
Ben de çok beğendim. Çok seviyorum bunu. Akşama kadar ooo bir sürü sipariş götürüyorum. Haydi bakalım. Sana sürprizin. Wow! Bakar mısın?
Geldim.
Sana bir tane eğlence paketi getirdim. Yaşasın! Evet, şimdi bunu açacağız seninle, tamam mı?
Ama.
Hadi gel bakalım, şöyle yaklaş bakalım. Hadi açalım bakalım içine neler varmış. Hadi bakalım, açıyoruz. Burada bir tane bant var. Önce bu bantı çıkartmamız gerekiyor seninle. Hmm. Sen çıkartmaya çalış bakalım hadi. La la la.
Tüm tüm.
Olmuyor mu?
Ama.
Yardım etmemi ister misin?
Buradan.
Nereden açacağız?
Buradan.
Buradan açacağız. Dur açıyorum. Çek bakalım elini. Hmm. Şuradan şu şekilde. Evet. Paketimiz. Wow. <laughs> Açılıyor. Otur otur, heyecanlanma. Çok mu heyecanlandın? Sabırsızsın sen biraz herhalde Ecreifa. Wow! İçinde neler var neler. Açayım mı?
At.
Açayım mı?
Aa!
Açayım mı? <laughs> Tamam, açıyorum şimdi. Arkadaşlar da görsün bunu hatta içini. Şöyle kamerayı biraz yakınlaştıralım. Gel bakalım, gel bakalım. Arkadaşlar bakın, sizin için bunun içini göstereceğim. Bakın açıyoruz şimdi. Hop. Hop.
Do.
Bakalım ilk bir tane ne çıkacak içinden. Hazır mısın?
Kim.
Bak bak geliyor. Heh, şöyle arkadaşlar daha iyi görsün. Bir tane. <laughs> Geliyor Ecreifa. Geliyor. Bir tane. Wow! Bakar mısın? Bir tane ekşili jelibon çıktı bak. Güzel mi? Hadi bunu buraya koyalım. Şimdi bir tane daha geliyor. Hoppa! Wow! Bir tane çilekli sakız. Çok güzel. Hadi bunu da koy masanın üstüne. Yap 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 yap. Wow! Bir tane karpuzlu sakız. Çok güzel. Al bakalım. Yap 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 yap. Wow! Bir tane daha karpuzlu sakız. Çok güzel. Geliyor geliyor geliyor. Wow! Bir tane balonlu sakız. Bakar mısın? Çok güzel. Geliyor geliyor. Oo, çikolatalı gofret. Bayılırım. Sen de sever misin çikolatalı gofret Ecreifa? Bak bak. Seviyor musun bunu?
Q.
Nereye koyalım bunu?
Bak.
Al koy bakalım kendin. Evet, sıradaki geliyor. Wow! Solucanlı bir jelibon, bakar mısın? Bak. Wow! <laughs> Çok güzel. Ve topi top iki tane.
Bir tane daha.
Bu senin. Bu da benim olsun. Bak, kutunun içi bitti. Bu kadardı kutunun içi bak. Şimdi ne aldıklarımız, neler çıkmış bakalım mı? Gel bakalım bakalım. Bak. Burada bir tane solucanlı yuppo çıktı. Bir tane ekşili yuppo çıktı. Bir tane sakız. Bir tane daha sakız. Bir tane daha sakız. Bir tane daha sakız. Çikolatalı gofret ve topu top. Diğer topu top nerede?
Aa, ver bakalım. Şimdi kaç tane çıkmış sayalım. Bir yiyecek, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam dokuz tane yiyecek çıkmış Ecreifa. Evet, bir sürü yiyecek var. Şimdi bu yiyecekleri seninle yiyeceğiz, tamam mı? Ben siparişlerin hepsini sana eksiksiz getirdim. Şimdi bakalım, bana paramı ver. Kaç para tuttu burası?
Böyle.
Say bakalım kaç tane tuttuysa o kadar para ver bana. Ha.
Bak.
<laughs> Kaç tane para?
Bu babayı.
Evet.
Bu mu?
Evet. Şimdi bir, iki, bana beş para ver.
Nerede bu?
Yok mu paran?
Yok.
Yoksa niye bu kadar sipariş verdin sen?
O da var ya.
<laughs> Nerede para?
O da var.
He, bakayım. Oo, bayağı para var. Teşekkür ederim. Cebime koyayım. Başka bir isteğin, bir arzun var mı?
Do.
Siparişler tamam mı?
Ama.
Tamam. Ayağına sağlık. Teşekkür ederim de bakayım bana.
Dedi.
Öp bakayım. Oh, afiyetle seni öpeyim, gel. Gel bakayım. Oh, canım benim. Sana bunlar afiyet olsun. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi çok tatlı ve şekerli olduğu için sakın hepsini aynı anda yeme, tamam mı? Yavaş yavaş ye, karnın doymasın. Anlaştık mı? Çünkü çorba iç, makarna ye, havuç ye. Tamam mı?
Ama.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Dedi.
Bunlar sana afiyet olsun. Ben şekerimi alıp götürüyorum ama. Bunu ben yiyeceğim. Olur mu? Hayır, hayır, bu benim. Bu senin. Al. Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Baba.
Arkadaşlar.
Bye.
Arkadaşlar. Kız elinle bay bay yapsana Ecre. <laughs> Öpücük atalım de. Görüşürüz. Şekerin güzel mi? Ver onu bana, ver, ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. <laughs> Ay ay, şaka yapıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. <laughs>